Ben Rabia Rümeysa Yavru. İstanbul doğumluyum. Burada yaşıyoruz aslında. Küçük bir yer burası. Bu yüzden bence fazla bir imkanı da yok. Yani benim hayallerime ulaşacağım yolda fazla bir imkan sağlamıyor benim için. O yüzden kendi çabamla bir yere gelmek istiyorum. Küçüklükten bu tarafa gelen bir ilgim var. Yazı yazmak. Özellikle bir roman yazmak. Bunun en büyük sebebi de ben ikinci sınıfa geçtiğim zaman tam olarak bu kütüphanede bir yazar tarafından bir kitabım imzalanmıştı. O yazarın kitabını okumuştum ve gelip imzalamıştı. O gün demiştim ki kendi kendime ben de bugün böyle bir yazar olacağım ve benim de böyle imza isteyen işte okuyucularım olacak. Oradan çok uzun süre geçti. Ben önce yazı yazmaya ilk olarak şiirle başladım. 7. sınıfta şiir yazmaya başlamıştım. Yazmanın en büyük bana sebebi de okuduğum romanlardı. Okuduğum romanlarda genellikle bana yazmaya iten bir duygu vardı hep. Sonra şiir yazmak beni çok fazla tatmin etmemeye başladı. Okullar arasında yapılan ve Vezirköprü'de yapılan yarışmalara kompozisyonlar gönderdim. Sonra romana başladım. Aslında roman yazmak benim için hep en büyük bir korkuydu. Asla sonunu getiremem, bitiremem gibi bir korku yaşıyordum. 9. sınıfa başladığım zaman bir roman yazmaya çalıştım. Yani çalışmaya başladım. Önce çok korktum, bitiremeyeceğim, asla sonu gelmeyecek falan ama çok kısa bir süre içinde bitti. Bir yıl bile sürmeden romanım bittiği zaman basıma tam olarak hazır değildi. Zaman içerisinde işte yazım yanlışlarıdır, düzenlemedir falan bunların hepsine getirdim. Şu anda kitabım basıma hazır. Bitirdiğim için çok mutluyum ve hayatımın en büyük eseri olarak adlandırıyorum onu. Öğretmenlerim tam olarak romanı okumadılar ama arkadaşlarım da hiç okumadı romanımı. Benim beklentilerim şey olması, sosyal bir etkileşim olabilir, bir farkındalık olabilir ki özellikle de Doğu Türkistan için bir farkındalık olmasını çok istiyorum. Genel olarak şu anda dünyada bu şekilde ezilen ve sömürülen bir sürü toplum var. Bunlar için bir çağrışım olsun istiyorum. Ben şimdi 11. sınıf öğrencisiyim. Kendi kitabımı bastıramıyorum ve birilerinin bana sponsor olup kitabın basılması konusunda yardım etmesini istiyorum. Bunun için çok mutlu olurum ve bu benim en büyük hayalim. Yıllardır kurduğum çok büyük bir hayal ve romanımı çok beğeniyorum. Bence diğer insanlar da okudukları zaman beğenecekler ve gerçekten farkındalık yaratacağına inanıyorum. Kitabım içeriği insanların psikolojik özelliklerini de barındırmakta ama özellikle Doğu Türkistan'da olan zulmün altını çiziyor. Kahramanım hem kendi içerisinde bir yığınlı bir psikolojik olaylar yaşamakta ve bunun zorluğu içerisinde yaşarken hem de çevresindeki insanları onun kurtarması gerektiğine inanıyor ve bunun zorluğu da onun omuzlarında çok büyük bir yük. Ailemin ben romana başladığım zaman haberi vardı. Yani ilk başladığım gün anneme söylemiştim. Ondan sonra zaman içerisinde gelişmelerden fazla bir haberleri olmadı. Ben sadece yazdığım ve bittiği zaman haberleri oldu. Ve beğendiler yani.